Şöyle gölgede mi kaldı mis gibi.
Güzel güzel.
Bakın arkadaşlar. Haliska. Haliska yeme. Merhabalar arkadaşlar. Selamlar herkese. Ne yapıyor yani bugün?
Haliska.
Haliska yapıyor mu? Bu haliska neyle oluyor böyle?
Evet. Hamur atma.
Hamur atması.
Evet.
He, annem hamur atması yapıyor. Şimdi ne yaptın sen buraya anne?
Un, tuz, su.
Evet. Un, tuz, su. He.
Çok oldu galiba.
Cuk oldu mu? Katı yapsa daha iyi olmaz mı? Nasıl yapacağım hamuru bunu yani?
Kaşığını atıyoruz.
Ha, kaşına otururuz yani. Annem hamur atması yaptı. Bunun için tereyağı yer yakacağız mı? Tereyağı var mı dışarıda?
Yok.
Ha, dışarıdan tereyağı çıkarmalı. Tereyağlı. Annem şimdi şey yapacak. Hamur atması yapacağım annem. Oo, çok güzel. Ne güzel. Helal olsun Şabak Hanım sana. Hamur atması yapıyoruz bugün. Konuşuyorum takipçilerimizden.
Su kaynıyor.
Su bura kaynaya. Oo, burası su kaynıyor şimdi. Çok güzel. Neler yapıyorsun bakayım anne? Bugün ne yaptın?
Hmm. Pazara gittim.
Evet.
Domates aldım. Meleme yapacağım.
Ev domates yok mu senin?
İçine kaçacağım.
He, içine kaçacakmış.
Kazanda pişireceğim bunları.
Yarın akşam yaparız mu? Bir gün akşam yaparız.
Tamam. Yarın gündüz yaparım ben kendim.
Ha, yarın gündüz yaparım diye annem.
Babayı da ver birine bıçak.
Ha.
İkimiz soyarız. Kabak aldım 20 tane. Bidon aldım.
Bir de domates, kırmızı domatesten turşu muymuş anne?
Ben yemem onu.
Kırmızı domatesten turşu olur mu arkadaşlar? Ben ilk defa biliyorum.
Yemem. Sevmem.
Nasıl yoğurt anne?
Sevmedim şeyleri yemem.
Ama kırmızı domatesten turşu oluyormuş anne. Allah Allah.
Yumuşak olur, ben yemem.
Yumuşak oğlum ko.
Tabii.
Tay dışarı kesmeyin ya. Dışarı kesme diyorsun ya.
Tabii. Babayı kıla kesme. Diş yaptırıyor. Doğru doktorun değiştirmiş.
Allah Allah.
Uzun yapıyormuş ya.
<laughs> Bence küçük ol gene o.
Tabii. Bilmiyorum. Damaklar birbirine gelmiyormuş. Doktor şikayet etti. <laughs> Özel yaptı demişler.
<laughs> Aynen öyle. Özelde yaptırabiliyor.
Yaptı daha iyi olur.
Değil mi?
Ne zaman yaptı sağlıklı olur.
Aynen öyle. Annem arkadaşlar hamuru yoğurdu. Şimdi arkadaşlar ne yapacak anne? Ne yapacak anne?
İçine atacağız.
İçine mi atacak?
Tabii.
Hah. Bu kadarcık mı anne?
Yeter.
Su da bırak kaynaya. Hadi bakalım. Küçük tüpü çıkarayım, dışarıda yapalım mı? Çabak var mı burada?
Burada yok.
Dışarıda dur o. Biz küçük tüpü doldurayım ya, daha gazlı yansın. Hadi bakalım arkadaşlar. Küçük tüpünden aslında odun taşına yapacak ya, annem pek uğraşmayı sevmez böyle. Ben yaparım vallahi ama. Ben odun taşına böyle daha lezzetli oluyor. Aslında ben daha eskide yaşamam gerekiyormuş. <laughs> Çünkü ben eskileri seviyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, tüpümüzü aldık.
Heh. Şuraya koyalım bakayım. Evimiz yönüne. Ha, getirdim bakalım, tüpü getirdim. Hazır. Sen neredesin anacığım? Sen neredesin? Tüpü getirdim ben. Heh. Annem içeride.
Hamur aldı gel.
Getiriyorum anne. Su bir şey götüreyim yanında.
Yok.
Hadi bakalım. Hamurumuzu annem yoğurdu. Şimdi annem Sima değil gelirse.
Hamur alma hamur alma. Güneş de yandı.
Çakmak nerede?
Ben bilmiyorum.
Bak şu kibrit var. Al bakalım anacığım. Şimdi arkadaşlar. Şurada kibrit. Al anne. Kibrit. Şöyle. Şunu da şuraya koyayım da.
Kapıyı kapıyı.
Yerde örteceğim. Evet.
Belki.
Annem şimdi hamur atmasını atıyor. Hamur atması mı? Haliska mı bu? Ne derler burada?
Alışka.
Haliska mı?
Evet.
Evet. Annem haliska diyor. Alışkamızı yapıyor arkadaşlar. Kapağı oradan var mı?
Hamur fazla herhalde o.
Hamur fazla mı? Hamur ekmek yoğururuz hani işte maya hatası. Maya var, ekmek oluyor. Bak. Ha, işte atıyor vallahi. Hı. Ne güzel.
Rüzgar var, karıştırıyor.
Karıştırıyor mu? Evet arkadaşlar, bizim hamur atmamız böyle. İçine salça ekeceğiz. Hüseyin abinin getirdiği salça yapalım mı?
Bilmiyorum ki.
Öney, Şemşettin Öney abimize selamlar gönderiyoruz buradan. Değil mi, Şemşettin miydi? Bugün gelmiş Zonguldak'ta. Anneme çiçek getirmişler.
Evet, Fatma ablanın kızları. Fatma ablanın kızı götürdü.
Ha, ha.
Evet. Kızı evlenecek nişanlı gelinlik için gelmiş.
He.
O yüzden bize geldiler.
Ne güzel bak.
Sağ olsun.
Annem ilk defa hayatının canlı çiçek aldı.
Evet, hiç çiçek almadım hayatımda. 35 yıllık evliyim, hiç çiçek almadım hayatımda.
Buam duysun.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun senden. <laughs> Beni çok mutlu etti.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Canı çiçek.
Ay. Ben göremedim, işteydim.
Aradık seni biz.
Aramışlar, aradılar beni de, ben 5.30'a doğru geldim. 5'ten sonra geldim.
Bunlar da gittiler.
Ha.
Epey oldu geleli.
Sağlık olsun be. İnşallah bir taksi sefere görüşürüz.
Kızı gidiyor, küçük kız gidiyor cuma günü.
Ha, havadan gidiyormuş bu.
Aha.
Ha, belki görürüz burada.
Neresi?
Güzel.
Kızın adı Bahar. Birinin adı neydi unuttum.
Annem çok mutlu olmuş bugün. Anacığım. Yap bakalım, tencere koymuş.
Bunlar çok kocaman olmuş hala.
Ben sana dedim kocaman dursun, boş yeriz anne, öyle yeriz, boş ver.
Oo.
Ben sana diyorum bana bak. Bakın arkadaşlar. Böyle haş. Bunu var ne yapacağız biliyor musun anne? Bunu su için kaynatacağız. Mantı gibi yoğurtla yiyeceğiz yani, öyle oluyormuş bu. Ha.
Bunu küçük yapacağız.
Yağ yok üzerine yağ.
Küçük yapacağız.
Artık bilmiyorum güç mü yapacak, ne yapacak.
Bakalım biberon biberon inek göğsü gelmiş.
Nerede ben bilmiyorum ki, o giderken onu alırız.
Bakalım onu biz atlamıyoruz. Önce çöpü bakalım biz.
Yo, ben bakmadım orada, bilmiyorum nerede olduğunu.
Böyle şişiyor.
İneğimiz doğuracak arkadaşlar. Bir inek doğurduğunda video çekeriz. Anne panele gidemedik. Panele gidelim ya.
Ama yere şey kapanmış herhalde bu ay.
Eylül birinde kafanı yani.
Birinde.
Devreye gittiğim zaman Allah güzel yer aslında.
Niye ne gidiyor oraya?
Arabamız olsa gitsek ama araba yok, araba yok. Gidecek bir şeyimiz yok. Sağlık olsun. Ne yapalım işte öyle gidiyoruz. Arkadaşlar. Önemli olan sağlık. Babam emekli oldu.
Yarın maaş alıyor.
Yarın maaş mı oluyor? Babam en son emekli oldu 50 sene sonra. Yani babam artık yaşlılığı gelmiş demek ki. <laughs> Az değil valla. En son emekli oldu babam. He?
Hayırını görsün.
Oo.
Ne diyeyim?
Hayırını görsün diye şöyle bakalım.
Borcu var, borcunu verir, bankaya verir. Ek gelir, artar hem maaş alacak.
Öyle.
Bir olması biri var.
Tabii. Ha.
Aymış dediği geliverir zaten.
Öyle. Yapacak bir şey yok.
2 lira da para.
Zor, zor şartlar altında bugünlere geldik. Ne yapalım? Bak orhaçını gördün mü? Biz bir tane daha tüp alalım ya da büyük tüp anne, büyük tüpe başlık alalım. Öyle yapalım mı anne? Öyle yok mu? Vah, büyük tüpe başlık var böyle ocak.
Ben bilmiyorum.
Vah vah.
Ben şey değil.
Abi biz bir şey de lokum da yapalım, lokum. Lokum tatlısı.
Ben sevmiyorum be.
Alacağı lokum şişe için şerbet içine olmaz mı? Aa, hiç denemiyor ya ne?
Sıcak bir pek ağır gidiyor.
Kız ana! Bu ya bak takipçimiz değil ki bu şabakanın sesi çıkmıyor diyor la.
Yorgunum yorgun.
Anne hayata yorgun bakıyorsun sen ya.
Ne yapayım?
Ne yapayım mı? Evet. Ne yapayım diyor Şabak Hanım.
Pazara gittim böyle haber aldık.
Evet. Ta pazar alışveriş yapmadık. Cuma günü gidiyoruz pazara biz alışverişe. Cuma günü Cuma'nın ne anne?
Ne bileyim ben.
Perşembe günü vaktimiz şey yapalım da Perşembe günü şeye gidelim.
Turşu yapılacak.
Turşu da yapmalı. Yarın ya da bir gün.
Biber çürür.
Çürümez yaydım ben onu da.
Bidon aldım ben 20 kiloluk.
Şuraya evlerin yer şalı sereriz anne. Biberleri temizliyoruz.
Akşam yaparız ya.
Yaparız onu. Samsak temizliyoruz anne.
Şişirim sarımsakları.
Şişelim. Tren de geçiyor arkadaşlar. Trenimizi çekelim şöyle.
Ya buna bir baba.
Gitmiyormuş ama. Tren nereden geliyor?
Gitti trenle. He? Kilimli'den gelin amka.
Aa, kimi gidersin?
Ha. Gidiyoruz. Oraya geçiyoruz, ona geçiyoruz ya. Ona araba geçer illa.
Arabayı da kim uçacak be? Sen kalk.
Kilimli'de gidecek yer yok hani.
O trene açıl bırak orayı yapsan o zaman dersin. Acele etme.
Belki araban geliyoruz. Ne giderken gidiyoruz ya. Gelirken dolmuşan geliriz ya. Ne yapalım be?
Simay ya.
Sima işte Sima gelirse dolmuşan geçiyoruz o zaman. Oradan oraya da. Tren saatine kadar. Arkadaşlar bu hamur atması oluyor. Bunun içine salçalı yağ yok çoz. Aslında soğan da koyacağız değil mi şeyin içine ne?
Olur.
Soğan kavuralım içine aç yok.
Ya.
Soğan kavuralım içine. Şu tavada yapalım piştikten sonra. Oh mis gibi. Değerli YouTube ailemize ne diyorsun sen de bakay? Onlar da böyle yapsınlar mı? Bunu denesinler mi?
Yapı çok kolay. Herkes yapıyor bunu.
Ha duymaya sesi daha ne sıcak.
Herkes yapsın. Çok kolay.
Çok kolay diyenem. Eskiden yokluk zamanında yapılan yemeklerden bir taneleri. Hamur, gerçi un da bulunmaz o zaman da. Gene evde bir şey olmayınca un, suyu yoğuruy orada olduğu gibi.
Un çorbasıymış eskiden.
Un çorbası yemişler önce tabii. Un çorbası bu.
Müslüman hep onlar yapıyor üçü.
Allah Allah.
Yiyecek yokmuş.
Hep unmuş mu?
Açlık varmış. O zaman göre böyle ekmek yokmuş.
Ha.
Çok açlık çekmiş herkes.
Kıtlık varmış.
Varmış.
Hele dedemin zamanında. Değil mi?
Tabak tencerede yok.
Ha.
Şey diyeyim şu an. Un helvası kapandıymış ya helvanın kutusunda.
Allah Allah.
Öylemiş.
Un helvası ne kız?
Ben ne bileyim.
Ha helvanın şey kutusunda yemişler.
Helvanı kapaymış herhalde öyle bir şey deyip durdular.
Ha.
Dede öyle anlat.
Dedem çok bu yokluk görmüş ya.
Dünyada da gülmedi garip.
Garipçiyiz. Yokluk içinde gittik. Ne gitti. Ya.
Ne?
Dedeciğim. Gün görmeyince görmeyin insan. Son zamanlarında iyi yani kendi hiç şey yoktu ama hastalıkla geçiyordu.
Seden orada 3 tane cenaze bu. Mora'daki kadın ölmüş.
Hangi moradaki?
O bir mora ya ne güzel dedi. Koca karı varmış. İşte koca karı gittiğimiz gün iyiymiş. Karı camdan bakıyor hatta. Köylü ölmüş bir yüzde bagajı.
Allah. O buraya gelen ablanın akrabası oluyor ya.
Sevda dışarı. Aa, evet.
Nesi, annesi değil miydi? Belki annesi öldü mü?
Buraya kim geldi?
Göbü'den bir abla vardı. Fransa'dan babası. Acaba onun annesi mi öldü ki?
More yok bir işte ben.
More akrabam dedi ya.
İşte o ölmüş.
Ay nesi acaba? Teyzesi mi oluyor? Yengesi mi oluyor acaba? Aa.
Sevda dedi.
Ay üzüldü.
Dün de varmış 2 tane cenaze, bir de Samet'i arkadaşı kalp krizi geçirmiş. 33 yaşında.
Aa.
Öyle diyor Sevda.
Çok ölümler arttı bu ara arkadaşlar.
Hep kalp kriziymiş.
Hep kalp krizi de. Allah.
Dikkat işte her şey. Ha bu Adem bitti mi bu?
Bilmiyorum ki anne.
Adem herhalde.
Arayamaz. Ben de numarası var mı?
Ararız. Varsa ararız.
Ne yapayım? Kaydetme lazım.
Dışarısı maşallah.
Bugün sıcak vardı ya.
Sıcak da hava.
Gece soğuk oldu ya.
Gökyüzü masmavi arkadaşlar. Çok güzel. Vallahi ne güzel. Annem de burada.
2,5 milyon domates olur mu be?
2,5 milyon mu? <laughs>
410 milyon.
Suyu nasıl oldu anne?
Kocaman oldu.
Kocaman olsun olsun. Bakalım şimdi. İçinde daha mı atalım anne? Atalım mı? Aç da anne. Ah, sen aç ve at orası. Aç bakalım anacığım. Bakın arkadaşlar şimdi annemle birlikte yapıyoruz. Aç bak aç bak. Dokuyacak ama 57 anne. Anama yardım ediyorum ben. İşten geldim. Yardım ediyorum anama. Ha. Oo, burası iri oluyor bunlar.
Şunu lan küçük alsana.
Sen kocaman sıkıyor ya ne?
Tanrı büyüğünü yapıyorlar.
Allah Allah. <laughs> Sen böyle büyük yiyeyim anne.
Yok.
Allah Allah büyük yiyeyim be. <laughs> Hadi bakayım Şafak Hanım. Vereyim bakayım. Dün akşam Mehmet'in kardeşini duymamışsın. Hacı duymamışsın.
Mehmet kim ya?
Hani yok mu? Annesi yok.
He nişanlıydı.
Ha, o ne yaptı? Dün akşam olmuş yok ya. Dün akşam duymamış hacı da.
Varmış Seda dedi. Gül gitmiş.
Ha. Abisini.
İstanbul'a gidin gelin.
Ha, abisini.
Çok var ya.
Her yere düğün var bu sene bilmiyorum ben.
Haftaya sorun da 2 gün.
Kimin gene?
Muhtar abisini. Torunu.
Allah Allah.
Tabii.
Abisi torunu mu?
Aha.
Aa.
Karısı kocası karısı öyle.
Allah Allah, onun torunu mu vardı?
Bir kız bir oğlan işte. Fadime'nin ablası.
Ha.
Küçük be. 19 yaşında.
Kız mı yani?
Hı hı, güzel.
Ha.
Oğlan da var büyük.
Senin kızın 19 yaşında koca gitti anne. Niçin uçtuyor? O zaman kızı da evlenmeyecek kızına.
Seda, Seda kadar kuvvetli oldu. Evlenip Seda şu an aynı şişman da.
Ha. Düğünde vardı yani annem.
Çarşamba gideceğiz buraya. Ormancı damat. Yok artık yok.
Yok mu? Bak. Bir tencere geldi. Bunun için soğan koydum anne.
Hadi. Şuradaki kanunu su verir diye ayakla götüreceğim sana. Ha. Tamam artık elimi yıkayıver.
Hı. Tamam arkadaşlar.
Kapanı örseydik kaynasın.
Şimdi bu pişecek. Bu has hemen pişer anne, bu kavrulu bu.
Hı.
Hemen bu pişer bu.
Rüzgar da geliyor. Ne yapsın?
Kamerayı atayım ben bunu.
Evet.
Arkadaşlar şunu şimdi kapağını kapatalım. Bu biraz pişsin. Ve şimdi salçasını kavuruyorum. Tereyağla birlikte içine sos yakalım bunu. Değil mi Şafak Hanım?
Evet.
Evet diyor bak anam.
Arkadaşlar şimdi tereyağı eritiyoruz içine. Anam soğan şimdi kavrulmaz, uğraşma dedi. Aslında soğan daha güzel oldu. Şimdi tereyağı eriteceğiz arkadaşlar içine. Oh, mis gibi. Değil mi anne? Salça yok, aç yok kafam bakıyor anne. Onun için sarımsak. Bu şey salçası arkadaşlar. Özellikle biber salçasından yapıyor arkadaşlar. Yoksa domates salçası tadını iyi yapmaya, biber salçası tadını çok güzel yapıyor. Hatta hemen bir tabak yiyelim orada bize bir yönde. Evinden hemen bir tabak yiyelim. Çok güzel olur, lezzetli gelen.
Baksana, gözü kaç milyon? 7 milyon.
Ana senin bostan salatalık var ya.
10 milyon biraz şeyden, haserde.
Allah, kısır salatayı var bostanda.
Yok ya. Hepsi gidiyor.
Döküm yok, döküm. Zaten döküm yok.
Döküm yok.
Neden? Hani salça tam içine yanacak.
Nasıl lazım bu?
Evet arkadaşlar. Şimdi içine salça, bu salça yeter mi içine?
Yeter, yeter, fazla mı?
He? Hı. Evet. Bunun için sarımsak var, kişniş var.
Güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor, çok güzel. Hüseyin abimizi, eşini Gülhan ablacığım salçanı kullanıyoruz. <laughs> Erdoğan abim de bacağını kırmış, gitti o da bugün Almanya'ya hanım ablamla birlikte. Ah gidi hanım ablacığım, bu Erdoğan abi ne yaptı be? Arabada gördüm. Üzüldüm ya. Ona 2-3 hafta duracaktılar ya. 5 hafta diyordu. Bir hafta kaldılar ya hanım abla. Üzüldük vallahi. İnşallah bir tane gelirsiniz de hanım ablacığım. Şans, nasip. Üzülmüş ama ona da üzülmüştüler ya.
Baba.
Mis gibi koktu ne? Salçayı kavurdum ana. Ha. Orada bir tane havuç yiyelim. Acı var asardık şunun üstüne.
Hı?
Acı var da orada asardık ya keşke içine. Ha, kavurdum bak anne. Tereyağlı, sade tereyağlı anne bu. Hı. Bu içinde sarımsak da var. Tamam anne. Al kaşığı. Hadi şimdi ben tabakla götüreyim. Ah mis gibi. Ekmeği süz yiyeceğiz, ekmeği süz yiyeceğiz ama ekmek katık yerine. Mis gibi koktu ha. Gülhan ablacığım bu mis gibi kokmuş bu salçaya. Sen bu salçadan bize yapı, ben sana biber alıyorum ay. <laughs> Bizim makinesi yok bunu Gülhan abla. Sen bize bu salçadan yapı, ben sana yollarım biberiyi. Maşallah çok güzel koktu mis gibi. Oh maşallah. Şabak Hanım vallahi yaptı, döktürdü gene. Değil mi ana?
Tuz var mı bunda?
O tuz vardır herhalde, bakarız sonra tuzuna. Ha, mis gibi çok güzel.
Rengi çok olacak ha.
Yo yo, o alı kendine ne? Çok güzel bak, o kendine alı güzel rengi. Domates salçası da şimdi gos koyu oldu bir yandan. Biber salçası koyu yapmaz. Güzel oldu.
Hı, tamam.
Ha, çok güzel.
Kaynasın dursun.
Kaynasın mı? Tuz da şurada yeriz anne, sıcak yangı.
Ben yemeden şimdi ben yiyorum.
Hı, hem karışıyor vallahi. Ne güzel oldu bak.
Karabiber gelecek. Bir tane oradan aldım buraya falan
Annem böyle böyle yapıyor. Ana başka sen ne tarifler var?
Ben de ne oldu?
Nişasta helvası yapacak, nişasta helvası. Satıyor nişasta, hazır koy nişastası. Ne kadar onun kilosu?
Bilmiyorum ki. Vallahi ben Cuma'ya dikkat ettim. Cuma'ya beraber Tabii.
Ondan mı oluyor şey anne?
Til til oluyor.
Allah Allah.
Cuma arıyormuş ben takipçiler. İki haftadan bunu göremiyormuşlar. İki hafta oldu.
Ha.
Ben bayramdan gitmedim bir yere. Babası da gitmedim buraya. Bugün gittim tamam.
Evet.
Adamla sağlık. Kabak aldım o yüzden gittim.
Hmm.
Yoksa gitmeyecektim bugün gene.
Değil mi?
Domates için domates aldım. Kazanda pişiririm onu.
Doğru söylüyor anne.
İçine biber katmayacağım. Zaten kış gün biber var ya.
Ha, mis gibi kokuyor. İçin arkadaşlar tereyağlı.
O yüzden alıyoruz.
Bak koyulaştı gördünüz mü? Kıvam aldı. Kıvam aldı bak. Güzel kıvam aldı ana. Mis gibi kokuyor. Suyunu da içeyim bunu. Buyurun arkadaşlar. Azdan çoktan ne varsa. Herkes buyursun. Haliska çorbası. Haliska yeme. Çorba mı değil buna ne değil ha?
Halıska atma, hamur atması, halıska.
Hamur atması değil mi?
Bunu çiğli de yapıyorlar.
İçin tereyağı attık işte ya, aynı dedik geldi. Ama biz çaya içine şey attık.
Babaanne çiğli severler.
Salça attık. O zaman salça atılmıyor mu içine?
Aa.
Bak bakacağım oluyor o zaman kız.
Evet. Çiğ makarnayla aynı öyle oldu işte.
Allah Allah.
Babaanne öyle sever. Dede. Dede.
Yoldan kişiler geçen. Ah.
Hanım gidiyor. <laughs> Biçti biçti.
Pişti mi?
Kapat.
Evet.
Tuzunu bak.
Tuzunu bakacağız arkadaşlar bunun. Küçük kabarın kaşına bakalım kay. Aç tuz, aç tuz isteyen aç.
Aslında var gibi. Ay Adem gitti.
He?
Adem gitti.
Adem gitti yani. Bu böyle bitsin kayna. Pişti herhalde o.
Yıkayayım ben şunu.
Çok güzel oldu. Kapağını da kapatalım mı? Daşam kayna.
Kapağını kapatacağım.
Basa bitsin kendi bitsin bu.
Taşağım bu. Böyle oldu.
Bir kuşu koyuverelim o zaman.
Şunu yıkayayım ben.
Hadi bakayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, anam şeyi pişirdi. Güzel oldu emme. Vallahi anne beni dün araba çarpacaktı ya.
Ne arabası ya?
Şurada. Ben oran gelseydim araba beni çarpacaktı ya.
He?
Öğlen geldim işte. Cenaze geçirdik ya. Cenaze gelirken evi ben o kıyıdan gitseydim araba girdi lefaya vurdu ya. Tam hızından vallahi ben oradan gel gel senin bana vuracaktı araba. Eğer her zaman oradan gelseydim. Ben de Allah'tan bu tarafa geçtim. Araba bağ vurmadı, şey yapmadı. Eğer oradan olsaydım bağ vurardı araba kesin.
Yabancı mı araba?
He?
Yabancı mı?
Yo burada. Bir yerden birden de vallahi çarpacaktı bana. Dedim ben arkadaşlara. Dursun Hoca kız lefaya doğru girdi vurdu ya. Ben gidecektim. Anam tam araba vurdurdum de. Anam demesini unuttum. Eğer ben oradan gitseydim, her zaman geldiğim yoldan gelseydim ben vallahi orada ölmüştüm kesin. Kesin ölmüştüm ya. Çünkü şey Benim geldiğim yalan geldi. Hızlı dönemezdim de bir yere. O korkuyla ben gittiydim ya. Kesin gittiydim ya. Allah korudu ya. Nasıl kıvam aldı gördünüz mü arkadaşlar? Tereyağlı, salçalı haliska. Biraz sulu olsun, bu daha lezzetli oluyor sulu. Yemesi daha tatlı oluyor. Bakın. Maşallah maşallah. Allah ne verdiyse. Evet arkadaşlar, annem şimdi servis yapıyor bak. Ana elleri kolları sağlıklı.
Afiyet olsun. Sarımsak kokuyor.
Samsaklı gelin olsun olsun. Oo, şurada yiye ben bakayım şunu. Hah koydu bak anam buraya.
Buyurun.
Buyurun diye annem. Teşekkür ederim anacığım. Bakın arkadaşlar. Anamın ellerine sağlık. Şöyle gölgede mi kaldı mis gibi.
Güzel güzel.
Bakın arkadaşlar. Haliska. Haliska yeme. Anamın ellerine sağlık. Ana ne diyorsun takipçilerimize?
Afiyet olsun. Yine buyurunuz.
Bak anam tencere pişirdi, kapağında yiyeceğiz. Tencerede yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Hadi takipçilerimize bugünün tarihini söyle. Bugün günlerden nedir anne?
Pazartesi.
Pazartesi.
Alimin doğum günüymüş.
Oo, abim doğum kutladı mı?
Yok haberim yok, Serdar kutladı.
<laughs> İyi bakalım. Herkese hayırlı akşamlar. Pazartesi gününden selamlar, sevgiler gitsin. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Kısa bir akşam yemeği. Değil mi ana? Bak da konuş bakayım kız.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yekelik diyorum ben almam.
Hadi bakalım.